Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte endeksin gidişatı hakkında ve yeni fırsatlar hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, endeksimiz şu an on bin sekiz yüz elli dokuz puanda işlem görüyor. on bin dokuz yüz bir direnç noktamızdı. Bunu geçmiş olduğumuz videolarda konuşmuştuk sizlerle birlikte. Bu alan, yani tam şu noktalar, burada ikili tepe formasyonunu konuşmuştuk. Daha doğrusu tam olarak şuradaydı endeks. Burada ikili tepe formasyonu belki oluşabilir diye konuşmuştuk ama bunun hani oluşup oluşmayacağıyla alakalı da bazı detayların olduğunu, işte enflasyon verisinin iyi geldiğini, ardından da işte faiz indirim rotasına doğru gittiğimizi konuşmuştuk. Bildiğiniz gibi Amerika'dan bir haber geldi. Tarım dışı istihdam verileriyle alakalı bazı e, oynamalar yapılmış. Yani beklenildiğinden iyi gösterilmiş, olduğundan iyi gösterilmiş. Sonrasında revizyonlar yapıldı vesaire ve bu da otomatikmen faiz indiriminin önünü açtı. Şimdi F E D tarafında önümüzdeki ay bir toplantı yapılacak ve oradan bir faiz indirimi gelecek. Fakat geçmiş olduğumuz toplantıda Powell şahin bir açıklama yapmıştı. Güvercin bir açıklama yapmış olsaydı şu an piyasalar çok daha iyi fiyatlardı. Genel piyasa konjonktürüne baktığımızda ise F E D'den gelen açıklama sonrasında, şahin gelen açıklama sonrasında genel bir karışıklık. Bitcoin tarafında, yine Nasdaq, S and P tarafında ve globalde genel olarak bazı sıkıntılar yaratıldı. Bir tek bizim borsamızda bu sıkıntıyı yaşamadık. Bunun da sebebi bizim artık faiz indirimine doğru gittiğimiz rotayı tamamıyla oluşturmuş olmamızdı. Onun haricinde tarım dışı istihdam verisinde bir belli başlı oynamalar yapıldığı için de F E D tarafında önümüzdeki ay gelecek faiz indirim beklentisini otomatikman yükseltmiş oldu. Şimdi elimizde ne var diyecek olursanız, bir, F E D faiz indirimini Eylül'de yapacak. İki, bizim enflasyon verimiz iki nokta otuz dört bekleniyordu. iki nokta sıfır altı geldi. Yani beklenildiğinden çok daha iyi gelen bir enflasyon verisi gördük. Enflasyonun iyi gelmesi bizim içeride otomatikman faiz indirim rotasına gitmemizi hızlandırıyor. Şimdi önümüzde bir toplantı var. Ağustos ayında yok, Eylül ayında olacak. Eylül ayındaki toplantıda faiz indirimi yapılacak. E şimdi üstüne de F E D'i eklediğimiz noktada F E D de çünkü faiz indirimi yapacak. Çünkü istihdam verilerinin ne olduğu ortada. E şimdi F E D'den faiz indirimi gelecek. T C M B'den faiz indirimi gelecek. Bu da otomatikman borsayı etkileyecektir. Fakat bunlar etkilemeden önce piyasalar geri çekilme yaşayacak. Bu geri çekilmeyi gelin hep birlikte teknikte size aktarayım. Gelmiş olduğumuz teknik grafikte on bin dokuz yüzü aşmakta zorlanan bir endeks görüyoruz. Bunun bazı sebepleri var. Birincisi bilançolar, aslında hani iyi gelen bilançolar var. Mesela Garanti'nin bilançosu çok iyi gelmişti ama iyi gelmeyen bilançolar var. Bilançoları da es geçiyorum. İçeride artık kar realizasyon yapılma kısımları. Neden kar realizasyon yapılma kısımları? Hani insanlar bunu görünce o borsa yükseliyor ben alım yapayım diye düşünüyor. Hayır, aslında öyle değil. Burada yapılması gereken kar realizasyon. Alım burada olmaz. Alım buralarda olurdu. İki ay öncesinde size bir video yapmıştım. O videoda net olarak tam buralarda falandık. Haziran ayında. Demiştim ki burası bir alım konumu. Endeks göstere göstere geliyor. Artık para kazandırma alanına doğru gidiyor ve bu para kazanma alanı varken buralardan alım yapmak lazım demiştim.
Şu an bulunduğumuz alan bir alım konumudur. Artık borsa için artık şunu konuşabiliyoruz. Ya evet, yükseliş geliyor. Gerçekten yükseliş şu an göstere göstere geliyor. Size zamanında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma durumundan önce on sekiz Mart gününde düşüşün göstere göstere geldiğini söylemiştim. Bugün de size yükselişin göstere göstere geldiğini söylüyorum. Şu an aynı kanıda değilim. Neden aynı kanıda değilim? Çünkü burası kar realizasyon kısmı. Şunu da söyleyeyim. Burası kar realizasyon kısmı diyorum ama bu uzun vadeli olan bir süreçte etkilemeyecek. Yani kısa vadeli düşüş yaşayacağız. Asıl yükseliş, asıl hani piyasanın yükseleceği alan Eylül ayında başlayacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Endeks bir düzeltmeye giriyor. Açık açık net bir şekilde düzeltmeye giriyor. Burada ister ikili tepe formasyonu diyeyim buna. İster yok abi burası üçlü tepe formasyonu. İsterseniz ya bu kırılım olmadı falanca oldu fake out deyin. Ne derseniz deyin. Endeks göstere göstere düzeltmeye giriyor. Burada yaşanacak düzeltme bizi nereye götürecek? Şimdi onları konuşalım. Burada yaşanacak. Yani on bin dokuz yüzü aşacağımızı düşünmüyorum. En azından bu süreçte. Hani bu ay içerisinde aşabilir miyiz? Bir haber gelmesi lazım. Peki şimdi ne olacak? on bin dokuz yüzde düzeltmeye girdik. Bu düzeltme hareketinin aşağı yönlü devamlılığı gelecektir. Burada dikkat edilmesi gereken iki farklı seviye var. Birinci seviyemiz şu nokta on bin yedi yüz. İkinci seviyede on bin beş yüz. Yani biz şunu bileceğiz. Burayı alan olarak işaretleyelim. Bu alana doğru bir geri çekilme yapacak endeks. Ve bu alana doğru geri çekildiği noktada her seferinde yukarı gitmeye çalıştığımızda kafamıza birileri vurdu. Yine aynısıymış gibi görünen bu sefer daha derinleşebilecek bir grafik görebiliriz. Yani e, mevcut piyasada çok fazla güven olmadığı için satışlar derinleşebilir. Derinleştiği noktada on bin beş yüzü takip edeceğiz. O kadar derinleşmezse nereye kadar geri gelecek? Aslında yani tam bu bant aralığında ya. Bu bant aralığına doğru yaklaşık yüzde kaçlık bir geri çekilme? yüzde iki, yüzde üçlük bir geri çekilme bekliyorum. Yani aslında şuradaki alana benzer bir düşüş yapacağız. Buradaki alandaki düşüş ne kadarmış? En tepe noktasına en dibe yüzde dörtlükmüş. Burada da kısmen buna benzer bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum. Sonrasında ise yani bu şekilde bir düzeltme hareketi, buradan tekrardan dönüş ve buradan sonrasında artık yukarı yönlü e, hareketimizin başlayacağını düşünüyorum. Neden başlayacağını düşünüyorum? Videonun başında anlatmıştım. Fed'in faiz indirim politikası, bizim kesin ama kesin faiz indireceğimiz, onun haricinde enflasyon verimizin hem baz etkisiyle birlikte düşük gelmesi otomatikman borsanın önünü açacaktır. Faiz indirimleri her daim borsanın önünü açmıştır ve yine buna benzer bir veriyi gördüğümüzü, bunu yaşayacağımızı düşünüyorum. O yüzden de bir yükseliş gelecek ama öncesinde düşeceğiz. Sizi bunun için uyarıyorum. Yani malınıza çökmeye çalışacaklar. O malınıza çökmelerine izin vermeyin. İsterseniz izin verin. O size kalmış. Ama ben böyle bir verinin yaşanacağını düşünüyorum. Tabii ki şu anki mevcut haber akışlarıyla konuşuyorum. Yarın bir kriz gelir, falanca bir belediye başkanı tutuklanır, X bir mevzu olur, başka bir kriz çıkar, bir Covid dalgası patlar vesaire. O zaman bu videoları güncelleriz.
Ama şu anlık göstere göstere düşüşün geldiğini hep birlikte konuşalım. Burada yapılacak şey kısa vadeli pozisyonlarda kar realize etmek ve yeni pozisyon için acele etmemek. Aslında tek mantığımız bu. Yeni bir pozisyon açılacaksa da dediğim bantlar takip edilebilir. Genelde ben kısa vadeli hareketleri seviyorum. Kısa vadeli trade ediyorum ve zaten yapmış olduğum birçok videoda da sizlere bunları söylüyorum. Bu tarz analizlerimi birebir de sizlerle Telegram üstünden paylaşıyorum ve o hisseleri de orada analiz ediyorum. O yüzden sizler de o Telegram grubuna dilerseniz katılabilirsiniz. Şimdi burada ben düşecek diyorum ama düşüş esnasında, yani geri çekilme durumumuzda bazı pozitif ayrışacak durumlar olacak. Yani belki burada BIST otuz hisseleri çok pozitif ayrışacağını düşünmüyorum. Yine bazılarında bilançosu iyi gelendir veya bir haber akışı olandır. Bir kap haberiyle birlikte hareket edecek olan hisseler illaki olacaktır. Ama genel olarak BIST otuz ağırlıklı hisselerde bir geri çekilme göreceğiz. Endeks mühendisi dediğimiz endeks ağırlıkları yüksek olan şirketlerde bir düşüş olacak. Burada endeks dışındaki, yani BIST otuz haricindeki hisselerde kısmi yükselişler göreceğiz. Bildiğiniz gibi momentum trade ettiğimiz için genelde halka arzlar üzerinde bir e, hızlı para akışları görmüştük ve bunları da bir bir trade etmiştik. Birçoğundan tavan almıştık. İşte Cernat'ta o tavanı almıştık. Mopas'ta yine o tavanı yakalamıştık. İşte C G Cam'da geçtiğimiz hafta tavanı yakalamıştık. Bu hareketlerin de devamlılığının geleceğini düşünüyorum. Yani bazı hisseler pozitif olarak ayrışacak, bazıları negatif olarak. Yani BIST otuz negatif olarak devam edecek. Bazı BIST otuz dışı hisselerde de ciddi hareketler görebiliriz. O yüzden burada yapılması gereken, tekrar altını çizmem gerekiyorsa, kar realizasyon kısmına gitmek lazım. Eğer karınızı realize etmezseniz düşüş kaçınılmaz olacaktır. Ha ya benim dediğim gibi gerçekleşmeyebilirse ne olur? on bin dokuz yüz aşılır. O zaman on bin dokuz yüz de yeni bir pozisyon olabilir. Yani riski yönetiyoruz aslında burada. Ya bir düşüş gelecek. Ya bu düşüş ne kadar? yüzde üç, yüzde dörtlük bir düşüş bekliyoruz. Ya onun haricinde ya ben şimdi nakitteyim. Diyelim ki full nakitteyim. Yeni bir pozisyona gireceğim. yüzde üç düşme riski var. Ya da yukarı yüzde sıfır altmışlık gitme potansiyeli var. Riskim bu. O zaman ben ne diyorum kendime? Ya yüzde sıfır altmış daha az para kazanayım. Önemli değil ama yüzde üç, yüzde beş e, zarar etmeyeyim. O riske girmeyeyim. Çıksın, onun üstüne atsın, bir izleyeyim. on bir bine gelsin, o zaman alayım. Sistem aslında basit. Bu riski yönettiğiniz anda zaten para kazanıyorsunuz. Yoksa burada istediğin kadar çizim ver, istediğin indikatörü kullan, İstediğin haberi al. O sana para kazandırmaz. Riskini yönetirsen ancak para kazanırsın. Durumlar bu şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.